Başlıyoruz. Ayin dansı.
<laughs> Ayin dansı ne?
Ali Baba, Ali Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba,
Ali Baba'nın
Ali
bir çiftliği var.
Ali Baba.
Hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ali Baba. Ali Baba.
Kafamızı siktir amına koyayım.
Mas bana
Yapma ne
Abi abi bak babam girse açıklayamam.
Abi baban girse bunu kim girerse açıklayamazsın.
Mas bana
Gary! Uh, I was just looking for the sports channel, Gary.
Ben, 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 ben.
Bas bas ilerle ilerle daha.
Ben, ben.
At ikiye.
At ikiye yardır.
Özel bir şov hazırladık sizlere. Ölmeyin lan. Ölme lan. Lan Doğa. Ölmeyin lan. Oğlum sen de ölme lan. Bomba atma. Şerefsiz. Ölmeyin lan. Oğlum kasap antrikot. Et ekmek Konya. Ölmeyin lan. Mia. Oğlum ölmeyin lan. Herkes ölüyor lan. Öl Herkes öldü lan.
Seru. Seru. Go o zaman.
Haydi başlayalım.
Sahne senin kardeşim.
Haydi bismillah. Teşekkür ederim. Daha devam edeyim mi?
Et lan daha ne üç buçuk saniye çaldım bir coştur bizi ya.
Hayır çünkü babam bana tekme tokat dalar yemin ederim.
Ha. Dur dur.
Ee, D C'den bir kişi alalım.
Gitti kuşbaşı kaşar.
<laughs> Ya oğlum yürü git lan, manyak mısın sen? Gitti kuşbaşı kaşar diye spam.
Abi durun güldürmeyin.
İyi misin? Lan biz ne güldürelim? Kendi kendine gülüyorsun. Öl ölmüyorsun değil mi şu an, iyisin? Tamam, tamam dur odaklansın odaklansın dur.
Oğlum orada o kendi orada biriktiriyormuş, ciğerine hava alıyormuş halbuki ya. İğrenç herif ya.
Ver de Kabe'ni görelim Allah. İzin ver de yolunda ölelim Allah. Kabe'de hacılar hu. Kabe'de hacılar hu. Kabe'de hacılar hu. Kabe'de hacılar hu.
Gülersem çarpılırım.
Arkanı dön Tuğkan abi. Şimdi de önüne dön abim.
Huu.
Kandırmazsan, kandırma o zaman sana anlatmam gerek.